Daha sonra Soner'le birlikte yere halkayı otobüsün altındaki bagaj.
Koymanızı istiyorum. Anlaştık mı? Dört.
Kaçında çıkacaksın acaba?
Kapat, kapat o zaman. Hızlı hareket etme.
Bu benim üçüncü flamingo halkalama çalışmam. İlk katıldığımda bir gönüllü olarak buradaydım. İki yıldırsa metal halka takıyorum flamingolara. Halkacı olarak çalışmada yer alıyorum. Çok keyifli bir çalışma. Burada olmaktan mutluyum. Ekip çalışması yapmak çok güzel oluyor.
Şu anda e, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve F A olarak e, Gediz Deltası'nın korunmasına, biyolojik çeşitliliğinin e, etkin bir şekilde yönetimine ilişkin bir proje yönetiyoruz ve bu proje çerçevesinde de aslında şu anda flamingo halkalama etkinliğini tamamladık. Çok özel bir etkinlikti. Gerçekten flamingoların doğal yaşam alanlarını gördük ama en önemlisi bu projede bu ada tekrar e, iyileştirilecek, restore edilecek. E, şu anda biliyorsunuz ki iklim değişikliğinin etkisi devam ediyor, sıcaklıklar arttı. Bir taraftan suyla ilgili sıkıntılar artıyor. E, sulak alanların giderek daha fazla hayatımızdaki önemi artıyor. Aslında sulak alanları korumamız gerekiyor. Onların e, sadece bizler için değil, tüm doğal doğadaki canlılar için önemli bir yaşam alanı olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bu nedenle de işte flamingoların da doğal yaşam alanı olan bu adanın restorasyonu ve arkasından da her sene tekrar eden ya da iki senede bir tekrar eden işte bu flamingo etkinliğinin devam edebilmesi adına projedeki faaliyetimizi gerçekleştirmiş olduk.
Gediz Havzası Sürdürülebilir ve Entegre Su Kaynakları Yönetimi projemiz kapsamında bugün e, sabahın erken saatlerinde flamingolarımızla buluştuk, onlarla tanıştık. Çünkü e, Gediz Nehri Murat Dağı'ndan e, doğuyor, Uşak, Manisa bereketli topraklarıyla buluştuktan sonra buraya da hayat veriyor. E, dolayısıyla hayatın bulduğu, yer aldığı bu alanda şu anda bu adada doğan flamingolarımıza halkalama yapıyoruz. Bu flamingolarımız buradan belki İtalya'ya gidecek, İspanya'ya gidecek, Akdeniz bölgesinde birçok alana bizden selam götürecek. Su yönetiminin temelinde her zaman söylediğimiz gibi tüm canlıların ihtiyaç oldukları kalite ve miktardaki suyu ihtiyaç duydukları zamanda yeteri miktarda verebilmek bilimidir, zanaatıdır. Dolayısıyla bizde su yönetiminin en önemli halkası olan biyoçeşitliliğin korunması, her su kaynağının bir ekolojik e, yapısı var. Dolayısıyla biz e, o ekoloji yapıya uygun iyi su durumuna ulaşmaya çalışıyoruz. O ekolojik yapıyı bugün burada e, değerlendirdik.
Bugün burada İzmir'de, Gediz Deltası'nda, İzmir Kuş Cenneti'nde flamingo halkalaması yapıyoruz. Bulunduğumuz yer, bu gördüğünüz yer Flamingo Adası. Burası altı bin dört yüz metrekarelik bir ada.
Geçmişte yirmi yıl kadar önce burada doğal bir ada vardı. Fakat rüzgar ve dalga erozyonuyla yok oldu. iki bin onların başında Büyükşehir Belediyesi ve Milli Parkların ortaklaşa çalışması, Ege Üniversitesi'nin teknik desteğiyle bu ada restore edildi, yeniden yapıldı. Ee, ve bugün bu adada on altı bin çift flamingo ürüyor. Biz bugün bu adaya sabah saat dörtte başlayarak yaklaşık yüz kadar gönüllüyle flamingoları bir çevrik adını verdiğimiz yapı içerisine sürdük. Tamamen güvenli bir şekilde. Şimdi onların halkalamalarını yapıyoruz, bırakıyoruz. Neden flamingo halkalıyoruz? Neden böyle bir şeye ihtiyacımız var? Flamingo ile yediğimiz balık arasında çok kritik bir ilişki var. Flamingonun besini Artemia denen küçük bir sucul omurgasız canlı. Fakat bu sucul omurgasız canlının mikroskopik formu aynı zamanda balık yemi. Flamingo erişkin Artemia'yı tüketirken Artemia'ların ya hayatta kalmalarını sağlayan bir e, üreme döngüsü içerisine girmesine yol açıyor. Yumurtaları, Artemia yumurtaları flamingonun sindirim sisteminden geçtiğinde, suya geri döndüğünde yumurtalar çatlayabiliyor ve tekrar üremeye başlıyorlar ve yumurtadan ilk çıkan larvalar balık larvalarını hayatta tutuyor. Dolayısıyla flamingoyu korumak için yaptığımız bu çalışma aynı zamanda Türkiye'deki balıkçılığı, tüm Akdeniz'deki balıkçılığı korumak için de. Çünkü tüm Akdeniz'deki flamingoların İspanya, Fransa, Kuzey Afrika dahil olmak üzere tüm flamingoların yüzde ellisi şu an burada. Bugün yaptığımız çalışma balıkçılığı, su kaynaklarını, biyoçeşitliliği korumak için yapılan bir çalışma ve şu an e, burada yüz kadar doğa koruma gönüllüsü var.
Bir yandan kolaya alma şansın var mı yoksa?
Tabii. Bir saniye.
Tabii.
Şu gözünü
Şimdi hayvan çıkmak istediğinde bırakmıyoruz. Ellerinizi yavaş yavaş bırakmıyoruz. Şu an bırakmıyoruz. Şu an değil. Şimdi ellerinizi yavaş yavaş çekin. Ellerinizi yavaş yavaş çekin. Kendi kalkacak ve çıkacak. Evet. Ayağa kalkmıyoruz. Evet. Harika.
Yanlış yapmadım değil mi hocam? Ha?
Bir saniye.